Merhabalar sevgili Hobi Bahçem izleyicileri. Hepiniz kanalıma, evime, bahçeme, köyüme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, bugün hava çok güzel bakın arkadaşlar. O kadar güzel ki çok da sert değil. Biraz yumuşadı hava, çok sertti. Şu an çok güzel. Sizinle birlikte dışarıya çıkacağım. Ee, koyun gübresi hazırlamıştım dün. Sulandırmıştım. Onunla birlikte sebzelerimi sulayacağım. Ee, onlara bir bakım yapacağım büyümeleri için. Ee, bir de yazdan hazırladığım azot gübresi vardı bidonda. Onu da onlara ilave edeceğim arkadaşlar. Hadi gidelim birlikte ee, gübremizi hazırlayalım. Bakın benim köpüş oraya gelmiş. Komşunun köpeği yola gelmiş. Güzel kızım. Çok güzel bir köpek. Hayvanları seviyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben şimdi koyun gübresi getirdim buraya, yukarıya. Normalde evin altında kuru yerde saklıyorum bunu. E, çuvalların içinde üç büyük çuval almıştım. E, şöyle bir varilim var. Kışın, yazın bu varille birlikte hayvan gübresi e, sulandırıyorum bunun içinde. Şimdi tekrar koyun gübresini onun içine koydum. Su getireceğim, dolduracağım. Arkadaşlar şöyle su getirdim. E, kovamın içine suyla dolduracağım. E, ve bekleteceğim bunu. Bu hayvan gübresi tamamen suyla aktif hale geçsin, koyun gübresi. Ondan sonra suyunu alacağım ve bu e, şu sebzelerimin diplerine bırakacağım arkadaşlar. Turplarıma da bırakacağım. Marullarıma. Ee, şurada sarımsaklarım var. Yeşil soğanlar var. Hemen kullanmayacak olduğum sebzelerimin diplerine o gübreden bırakacağım. Marullarıma koymayabilirim onları çünkü sık sık ara ara topluyorum. Marullarıma bırakmam ama e, şu küçük marullara, büyüyecek olanlara ve turplara ve de kabağıma. Kabağım soğuktan etkilenmiş arkadaşlar, bakın yaprakları kurumaya başlamış. Şimdi bunu güzelce doldurayım.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Gideyim suyumu kapatayım. Ee, sebzelere ara ara bakım yapılmazsa büyümüyorlar arkadaşlar. Hayvan gübresi ve e, kimyasal gübre çok az koyuyorum. Kimyasal gübre mesela şu an koymadım. Sadece bu koyun gübresiyle onlara bakım yapacağım. Şöyle e, dünkü hazırladığım koyun gübreli suyum vardı burada. Koyun gübresinin üzerine su eklemiştim. O şey, e, bakın erimiş biraz. Şimdi bunun üzerine e, azot gübresi yazdan hazırlamıştım. Sebzelerimin yapraklarına ve diplerine koymuştum. E, ısırganla, ısırganla hazırlamıştım azot gübresi. Onu da bu karışıma dökeceğim. O da bitkilerime faydalı olacak. Onu da karıştırayım. Ondan sonra arkadaşlar biraz çöksün. Ee, onun içinden alacağım. Sebzelerimin dibine uygulayacağım onları. Su gibi vereceğim arkadaşlar. Büyümelerine, gelişmelerine fayda sağlayacak. Bu suyu vermeye şöyle ıspanaklarımı diplerine şöyle vereceğim arkadaşlar. Şöyle biraz biraz hepsine, hmm, kabağımın köküne de vereyim. Belki ona da fayda eder. Kökünü bulursam tabii ki. Öyle bir çevirmişim ki onu. Kökü nerede belli değil. Kökü şurada. Gördüm. Evet. Biraz da ona verdim. O da faydalansın belki. Kabağı biraz daha büyür. Bakın onlara. Oy kurban olayım. Şöyle arada bir topladığım marullarım var ya, onlara koymayacağım. Onları zaten hayvan gübresiyle ekmiştim. Onlar büyük. Şimdi şunlara biraz bu sudan bırakayım. Şöyle. Oh.
Mis gibi büyüsünler. Arkadaşlar, e, oradaki marullar küçük olduğu için e, hayvan gübresi koyarken sıkıntı duymuyorum. Çünkü büyüyecekler daha, yaprak değiştirecekler. Hani onlara değiyor hayvan gübresi gibi yapraklarına düşünebilirsiniz. Ama bunlar kullanacağım olmadığı için dediğim gibi hayvan gübresi koymakta bir sıkıntı yok. Şuradakilere de gitsin. Ee, güzel gösteriyor arkadaşlar hava durumu. Ee, gayet güzel gösteriyor. İki hafta falan hava çok güzel. yirmi dereceye bile çıkıyor Aralık ayında Giresun. O yüzden e, bu naylonun altında bunların çok gelişeceğinden eminim bu gübreyle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oradaki sebzelerimi diplerine gerekli işlemler yapıldı. Ee, bundan sonra su ihtiyacı duyduklarında yapraklarından sulayarak iyice dibine inmesini sağlayacağım. Yapraklarının da temizlenmesi için üstten hortumla sulama yapacağım arada bir. Ee, ve büyümelerini gözlemleyeceğiz artık arkadaşlar. Ee, bu e, üstüne serdiğim naylon gerçekten e, sera gibi etrafı kapalı değil. Fakat e, yüzde kırk oranında, elli oranında dışarıya göre büyümesine yardımcı oldu. Yani büyüme sağladı arkadaşlar. Ben gözlemliyorum buradan. Ee, siz de takip ediyorsanız görüyordursunuz. Dışarıya diksem bu mevsimde, bu havada dışarıda bu kadar büyümüyorlar arkadaşlar. Bakın şu Trabzon'dan getirdiğim fide. Şuradaki marul fidesini Trabzon'da bir pazardan almıştım. Kadın bağlamış böyle. yirmi bir tane fide çıktı içinden. yirmi bir tanesini yirmi beş liraya veriyordu. Oraya dikmiştim. Bunlar benim kendi marullarım. Kendi fidelerimden, tohumumdan ek dikmiştim oraya. Bunun da üzerini dolduracağım, kullandım ya. Kabaklarım orada. Ispanak bitmiyor arkadaşlar. Çok az bitti. Şuralara hep ıspanak ekmiştim ama bu kadarı bitti ancak. Olsun. Bir kere bir yemek yapılır yine de. Büyüsün bakalım.